Vize ve finalde çıkabilecek sorular kırk beş. Bu videomuzda diferansiyel denklemler dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Find the general solution of x kare çarpı y'nin ikinci türevi artı iki x çarpı y'nin türevi eksi iki y eşittir bir bölü x kare. Şimdi bu gördüğümüz diferansiyel denklemde x'lerin üstleri birer birer azalıyor. Sabit katsayılı olmayan bir diferansiyel denklem ve karşısı da sıfır değil, homojen değil. İkinci mertebe sabit katsayılı olmayan, homojen olmayan ama x üsleri birer birer azalan bir diferansiyel denklem. Yani bu bir Cauchy-Euler diferansiyeli. Euler diferansiyeli. Cauchy-Euler diferansiyelini şimdiye kadar olanlarında homojen olmadığında sabit katsayılıya çevirmeyle çözdük. Burada da diğer metodumuz olan y eşittir x üzeri r, ardından da particular solution'ı bulmak için parametrelerin değişim metoduyla çözelim. Bu soruyu sizler de sabit katsayılıya çevirme kullanarak çözüp çözümleri kıyaslayabilirsiniz. Hangisi daha pratik diye. Parametrelerin değişimi yöntemi. Bu homojen çözümü bulmak içindir. Bu particular solution'ı bulmak içindir. Birinci adım. Genel çözüm homojenli particular solution'ın toplamı. İkinci adım, homojen çözümü bulmak için bu tekniği kullanıyoruz. Y eşittir x üzeri r diyoruz ve bunun türevlerini alıp diferansiyelde yerine koyacağız. Karşısını sıfır kabul ederek tabii ki bunu yapacağız. Ee, y'nin türevi r x üzeri r eksi bir. Y'nin ikinci türevi r eksi biri başa getirirsek r kare eksi r, indirdim ve bununla çarptım. X üzeri r eksi iki. Şimdi götürüp yerlerine koyalım bunu. X kare çarpı şu. R kare eksi r x üzeri r eksi iki. iki x çarpı bu r çarpı x üzeri r eksi bir. Eksi iki çarpı bu x üzeri r eşittir sıfır. Bu sadece homojen çözüm bulmak içindir. Karşıda bir bölü x kareyi yazayım demeyin. Bu x kare ile bunu çarparsak burası x üzeri r olur. R kare eksi r x üzeri r. Buradaki x ile x üzeri r, r eksi biri çarparsak burası da iki r x üzeri r olur. Burası da eksi iki x üzeri r eşittir sıfır. X üzeri r parantezine çekersek X üzeri r parantezinde r kare eksi r artı iki r eksi iki eşittir sıfır oldu. X üzeri r parantezinde r kare artı r eksi iki eşittir sıfır oldu. İşte bu bizim karakteristik denklemimizdir. Çarpanlarını ayırıyoruz. R, R artı iki eksi bir şeklinde ayırıyoruz ki ortadaki r'yi versin. R artı iki çarpı r eksi bir eşittir sıfır. Buradan r bir eksi iki geldi. Bir de r eşittir bir geldi. Ve bizim homojen çözümümüz C bir çarpı x üzeri eksi iki artı C iki çarpı x üzeri bir. Bu bizim homojen çözümümüzdür. Normalde sorunun şurasında şöyle bir notun olması gerekir. X büyük sıfır. Onu koymadığı zaman bunları normalde mutlak değer içinde yazmak lazım. Mutlak değer x üzeri eksi iki, mutlak değer x üzeri bir. Ama biz koyulmasa dahi sanki koyulmuş gibi varsayarak çözümleri yazıyoruz. Ama koyulması lazım. Yani birisi matematiksel olarak yanlış yapıyorsun dediğinde evet yanlış yapıyoruz. Öyle bir söz, durum söz konusu oluyor. Hocaların da birçoğu bunu yazmamasına rağmen sanki bunu yazmış gibi bunları mutlak değerden çıkartmış olarak yazarlar. Neyse, o kısmı da konuşmuş olalım. Biz burada var gibi kabul edelim. Mutlak değersiz devam ediyoruz. Üçüncü adım Y P'yi bulacağız. Parametrelerin değişim metodu kullanacağız. Eğer ki bu yola girdiysek başka çaremiz yok. Bu tiplerde belirsiz katsayı metodu burada polinom olsa dahi mümkün değildir. Burada katsayılarda x değişkenleri olduğu için. Burası zaten ona uyan bir şey değil. Burada öncelikle yukarıda bulduğumuz homojen çözüm içindeki C bir ve C ikinin yanındakileri Y bir, Y iki diye isimlendireceğiz. Y bir x üzeri eksi iki, Y iki x. Bunlardan Wronskian'ı elde edeceğiz. Buraya Y biri, buraya Y ikiyi yazıyoruz ve bunların türevlerini alıyoruz. Bunun türevini alırsak eksi iki x üzeri eksi üç. Bunun türevini alırsak bir. Bunda bunun çarpımından, bunda bunun çarpımını çıkartıyoruz. Wronskian bir determinanttır. X üzeri eksi iki eksi iki x üzeri eksi iki olur. Şununla şunu çarpınca da çıkartırsak eksi x üzeri eksi iki elde ettik buradan. Şimdi Y P'nin formülünü hatırlayalım. U bir çarpı Y bir artı U iki çarpı Y iki'dir. U bir ve U iki'yi bulmanın zamanı. Şimdi şöyle devam edelim. Önce U bir ile başlayalım. Eksi Y iki çarpı fx bölü Wronskian çarpı A dx'tir. Y iki x fx burası Wronskian burada eksi bir bölü x kare o da. Çarpı a buradaki y'nin ikinci türevinin katsayısı dx. Bu eksi eksi birbirini artı yaptı. Bunlar birbirini götürdü. Şuradan da bir sadeleştirme yaparsak integralin içinde kala kala bir bölü x kaldı. O da ln mutlak değer x. Bunlara artı c koymuyoruz. Artı c koysak bile bunu sıfır kabul ediyoruz. Bunları c'leri bırakırsak eğer burada buna c bir diğerine c iki dersek bunları götürüp burada u bir u ikinin yerine koyarsak bu particular değil general solution'ı direkt verir. Bunun da toplanmış hali verir buradaki c'leri bırakırsak. O yüzden biz onlara sıfır diyoruz ki direkt sadece particular solution gelsin. Burada da ln mutlak değer x yazdım. X büyük sıfır olduğu için bunu ln x diyebiliriz. Şimdi soruda yoktu gerçi. Biz varmış gibi kabul ederek devam ediyoruz. O yüzden ln x dedim oraya. U ikiye geldik. U iki y bir çarpı fx bölü Wronskian çarpı a dx'tir. Y birimiz x üzeri eksi iki. U ikide eksi yok. Orada hata yapılmış gibi fikirlere kapılmayın. Ee, fx'imiz zaten buradaydı. bir bölü x kare bölü Wronskian o da eksi bir bölü x kare. A'mız o da x kareydi. Şurada yazmıştık zaten. Şunla şu birbirini götürdü. Aşağıda eksi kaldı. İntegralin dışına atalım eksiği. Bu da x üzeri eksi iki diye döner. Yukarıda x üzeri eksi dört dx oldu. Üssü bir artırıp oluşan üsse bölelim. X üzeri eksi üç bölü eksi üç artı c yazmayalım. bir bölü üç x küp burası da. Doğru mu yazdık? Evet. Gerçi onu niye aşağı indirdik ki? Yukarıda bıraksak daha iyi. bir bölü üç x üzeri eksi üç diye bırakalım. bir bölü üç x üzeri eksi üç. Tamam. Buradan Y P'yi yazacak olursak şimdi. U birimiz ln x çarpı Y birimiz x üzeri eksi iki artı U ikimiz şu bir bölü üç x üzeri eksi üç çarpı Y ikimiz x. Buradan bunu düzgünce yazacak olursak şunu da şu çarpılır. Şunu da başa yazalım. X üzeri eksi iki çarpı ln x artı bir bölü üç x üzeri eksi iki. Şimdi bunu homojen çözümle birleştirecek olursak Dördüncü ve son adımımız. General solution C bir çarpı x üzeri eksi iki artı C iki çarpı x artı x üzeri eksi iki ln x artı bir bölü üç x üzeri eksi iki. Burada bunda da x üzeri eksi iki var. Burada da bu ikisini birleştirip şöyle yazabilirler. Bu bir bölü üçü bunun içine yedirebilirler. Canı isteyen kişi şöyle de yazabilir bunu. C bir x üzeri eksi iki artı C iki x artı x üzeri eksi iki ln x. Sabit katsayılıyla çözenlerinki tahminen bu çıkar. Bu bir bölü üç bunun içine yedirilmiş hal gelir diye tahmin ediyorum oradan. Çözüp görebilirsiniz. Böyle bırakırsak yanlış mı? Kesinlikle doğru. Yanlış falan değil. Ama hocalar böyle şeylerde bunları birleştirip yazmaya falan bayılırlar. Onların çözümüyle sizinki arasındaki ufak tefek böyle farklılıkların bir önemi yoktur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.